Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için incecik hamuru ve bol iç malzemesiyle nefis bir patatesli pide tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak pidemin iç malzemesini hazırlamakla başlıyorum. dört adet orta boy patatesin kabuklarını soyup küp küp doğradım. Onu şimdi tencereye aldıktan sonra üzerine geçecek kadar soğuk su ekliyorum. Suyun tamamını ekledim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıyorum ve yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tencerenin altını kısık ateşe getiriyorum. Kapağını da yarı açık şekilde bırakarak patateslerimi haşlıyorum. Ortalama on beş dakika boyunca patatesleri haşlayacağım. on beş dakikanın sonunda patatesi kontrol ettiğimde gayet güzel pişmişti. Hemen süzerek ayrı bir kaseye alıyorum. Süzdüğüm patatesleri kaseye koydum. Şimdi içerisine bir çay kaşığı dolusu tuz, bir çay kaşığı dolusu pul biber ve bir çay kaşığı dolusu kırmızı toz biber ekliyorum. Tuzu ve baharatları ekledikten sonra tamamen püre haline gelinceye kadar eziyorum. Tarifime ilk olarak pidemin iç malzemesini hazırlamakla başladım çünkü soğuması gerekiyor. İç malzemem kenarda soğurken diğer yandan da hemen hamurumu hazırlayacağım. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. İyice püre haline gelinceye kadar ezdiğim patateslerim artık hazır. Patatesi soğuması için kenarda bekletirken diğer yandan da hemen hamurumu hazırlıyorum.
Yoğurma kabına ilk olarak bir su bardağı ılık süt ve yarım su bardağı ılık suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra yarım paket instant maya ve bir tatlı kaşığı şekeri ekleyerek güzelce karıştırıyorum ve içerisindeki şekeri eritiyorum. Mayanın hızlı bir şekilde aktifleşip hamurunuzun güzelce kabarması için kullandığınız suyun ve sütün ılık olması oldukça önemli. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise yüz yirmi beş mililitre. Yağı da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. En son unu ve tuzu ekleyerek ele yapışan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Tarifim için toplamda üç su bardağı un kullandım. Son olarak bir tatlı kaşığı tuzu ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Sizlere tavsiyem bu aşamada ununuzu azar azar ekleyin. Çünkü kullandığınız unun markası veya kalitesi farklılık göstereceği için sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Neredeyse elime yapışan ve güzel bir hamur hazırlıyorum. Hamur ne kadar yumuşak olursa pideler de o kadar yumuşak olacak. Hamurum yavaş yavaş toparlanıp kıvamını almaya başladı. Artık bu aşamadan sonra spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğuruyorum. Ortalama üç dört dakika boyunca yoğuracağım. Hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar kaliteli ve güzel bir sonuç elde edersiniz. İpek gibi yumuşacık harika bir hamur hazırladım. Şimdi bu hazırladığım hamurun üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum ve yarım saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Diğer yandan da pidelerin üzerine süreceğim sosumu hazırlıyorum. Bunun için bir kaseye bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt ve iki yemek kaşığı sütü aldım ve güzelce çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpmaya devam ediyorum. Üzerine süreceğim sosum da artık hazır. Hamurum yarım saat boyunca mayalandı, güzelce kabardı. İlk olarak havasını alıyorum. Bu tür mayalı hamurların havasını almayı lütfen ihmal etmeyin. Böylelikle yerken mayanın tadını hissetmeyeceksiniz. Hamurun havasını aldıktan sonra tezgaha çok az un serpiyorum ve hamuru tezgaha alıyorum. Çok kısa süre yoğurarak yuvarlak bir form veriyorum.
Hamuru yuvarladıktan sonra ilk olarak iki eşit parçaya kesiyorum. Bezelerimi daha eşit alabilmek için hamuru silindir haline getirdikten sonra dört eşit parçaya kesiyorum. Yani verdiğim ölçüden toplamda sekiz adet pide elde ediyoruz. Hamurların tamamını keserek hazırladım. Diğer bir taraftan da tepsiye bolca un serpiyorum ve bu kestiğim hamurları yuvarlayarak un serptiğim tepsiye diziyorum. Bezelerin tamamını hazırladım. Şimdi üzerlerine de biraz un serptikten sonra bir bez kapatıyorum ve bir beş dakika dinlendiriyorum. beş dakikanın sonunda hamurlarım tekrar kabardı. Hemen bir tanesini tezgahıma alıyorum. Kalanların üzerine yine bezle kapatarak kenara koyuyorum. Bezenin altına üstüne çok az un serptikten sonra ilk olarak elimle biraz açıyorum. Elimle açtıktan sonra merdaneyle açarak ince uzun şerit haline getiriyorum. Hamurun güzelce kapanması için çok fazla un kullanmamaya özen gösterin lütfen. Baktınız ki fazla un kullandınız, o zaman da silkeleyerek fazla unundan arındırabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar açtım. Bu süre zarfında da iç malzemem güzelce soğudu. Hamurun tam ortasına hazırladığım iç harcından bolca koyuyorum. İç harcımı koyarak düzelttikten sonra şimdi hamuru iç harcının üzerine kapatıyorum. Pişme esnasında açılıp şeklinin bozulmaması ve formunu koruması için bu şekilde üzerine iyice bastırıyorum. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi iç harçlı kısmı üzerine kapatarak pideme son şeklimi veriyorum. Elimle üzerine biraz bastırıyorum ve yassılaştırıyorum. Kenarlarını da sivrilttikten sonra hazırladığım hamuru fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum.
Bir diğer taraftan da fırınımı iki yüz derece alt üst fanları açarak ısıtıyorum. Pidelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Pidelerimizi yüksek ateşte ve hızlıca pişireceğiz. Ortalama on on beş dakikanın sonunda pişiyor. Bir kez daha göstermek istiyorum. Hamurun altına üstüne çok az un serptikten sonra ilk olarak elimle biraz açıyorum. Daha sonra merdane ile açarak ince uzun şerit haline getiriyorum. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra iç harcımı üzerine koyuyorum ve karşısındaki hamuru üzerine kapatıyorum. Pişme esnasında açılıp şeklinin bozulmaması için elimle iyice üzerine bastırdıktan sonra tekrar bir katlama işlemi uyguluyorum. Üzerine bastırarak biraz yassılaştırdıktan sonra kenarlarını sivriltiyorum ve hazırladığım hamuru tepsiye koyuyorum. Verdiğim ölçüden toplamda iki tepsi pide elde ediyoruz. Pidelerimin tamamını hazırladım ve tepsiye dizdim. Üzerine sürmek için sosumuzu hazırlamıştık. Bolca fırça yardımıyla sürüyoruz. Sosu hamurların üzerine sürdükten sonra ilk hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım iki yüz derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. İlk tepsim fırından çıktıktan sonra ikinci tepsiyi de aynı şekilde fırına koyuyorum ve pişiriyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi pidelerimizin pişme süresi oldukça kısa, on ila on beş dakika arasında pişiyor. Fırından çıkar çıkmaz hemen üzerine tereyağı sürüyorum. Hem daha lezzetli hem de daha yumuşacık oluyor. İkinci tepsimi de fırından çıkartıyorum. Hemen üzerine bolca tereyağı sürüyorum. İncecik hamuru ve bol iç malzemesiyle patatesli pidelerim artık hazır. Hemen kesiyorum ve sizler için sunuma hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi yapımı çok basit ve de gerçekten çok lezzetli oluyor. İnşallah tarifimi sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.